Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videodan, yeni bir aralık çekiminden sizlerle beraberiz. Hava soğuk mu soğuk ama biz keyifliyiz. Size güzel bir içerik hazırlıyoruz sevgili asistanım Muhammed'le beraber. Kimle beraberiz? Peugeot Rifter. Ben buna SUV gibi hafif ticari adını verdim. Gazetecilikten gelen alışkanlığımdan dolayı önce yazıyı yazmadan başlığımı belirlerdim. Burada da başlık SUV gibi bir hafif ticari. Birazdan anlatmaya başlayacağım. Peugeot Rifter bu sene Türkiye'de tüketiciyle buluştu. Birçok özellikleri anlamında bir SUV gibi zaten binek araç platformuna yapılmış bir araç. Klasik Stellantis grubu ve ortak platformda üretilmiş. İspanya'da üretiliyor. Biliyorsunuz Doblo üretiminde İspanya'ya kaydırdı Stellantis grubu. Peugeot Rifter, Fiat Doblo, Opel Corsa, Citroen Berlingo ve Toyota ProCity ile beraber aynı platformda, aynı fabrikada üretiliyor. Evet, bu araç gerçekten bir SUV gibi. Sürüşe geçmeden evvel önce aracı size biraz tanıtmak isterim. Tabii bu araçlar aynı platformda üretilmesine rağmen markalara göre tasarımda ve içeride farklı özellikler de gösteriyor. Peugeot'un yeni tasarım anlayışında kocaman bir Peugeot logosu, siyah piyano black bir ızgara gerçekten de dikkat çekiyor. LED farlar gerçekten günümüz teknolojisinde birçok binek otomobilden yarışacak bir kalitede. Kısa bir ön kaput yer alıyor. Özellikle önden baktığımızda diğer bir detay ise SUV tasarımı var. Sizce de değil mi arkadaşlar? Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz? Bu arada bu araç tek motor iki şanzıman seçeneğiyle satılıyor. Manuel ve 8 ileri otomatik olmak üzere ve Allure ve GT olmak üzere de iki farklı donanım paketiyle tüketicisiyle buluşuyor. Aracın ölçülerine gelirsek de kocaman bir araç, yerden yüksekliği neredeyse 20-25 santimlik bir yükseklik var. Bu birçok SUV'nin ölçülerinden de aynı. Ölçülerine geçmeden evvel yana geldiğimizde ise bizde GT versiyonu var. Burada göreceğiniz logoda gördüğünüz üzere 17 inç bir jant var. Allure versiyonunda ise 16 inç jant bulunuyor. GT aldığınızda da donanım paketine göre 17 inç jantınız yer alıyor. Diğer taraftan yandan baktığımızda ise marşpiyerler alttan böyle siyah plastik bakalit marşpiyerler aracı arkasına kadar gidiyor ve çamurluklarda ise yine siyah Plastik bir tasarım sizi karşılıyor. Bu otomobilin en sevdiğim yanlarından biri de akordeon kapılar. Tabii bizim eşyalar bu sıralar çok fazla olduğu için bizim <laughs> çekim malzemelerimiz de burada. Siz onları görmeyiniz lütfen. Akordeon kapıda oldukça rahat, geniş çıkabiliyor olmak için. Neyse, aracın içine geçeceğiz. Arkaya geldiğimizde işte klasik bir hafif ticari araç bagajı ama özellikle bu bagaj gerçekten Rifter'ın bagajı o kadar çok opsiyonel, o kadar alternatifli ki 2-3 farklı yükleme pozisyonu var. Eşiği de çok farklı. Stoplar ise gerçekten bana göre bu tasarımı tamamlayan uzun böyle standart stop ve geri vites lambası. Burada ise kocaman Peugeot amblemi, altında mütevazi Rifter yazısı ve burada şuradaki bir detaya size bakacağım. Bu bagajı iki türlü açabiliyorsunuz. Bir camdan açıyorsunuz, bir de komple bagajı açıyorsunuz. Ama elektrikli değil. Bagajı normalde böyle dokunarak açabiliyorsunuz. Buraya geldiğinizde ise böyle bir hemen hızlı bir şeyi, küçük bir paketinizi koyacaksanız, küçük bir aktivite eşyanızı koyacaksanız hemen hızlıca buraya koyabiliyorsunuz. Ya da buradan aşağıya koyabiliyorsunuz. Bunu böyle kaldırabiliyorsunuz. Bunu böyle şey yapabiliyorsunuz. İndirip kaldırabiliyorsunuz. Böyle kapattığınız zaman da ayrı bir göz oluyor. Ayrı bir bölme oluyor. Ayrı bir bölme oluyor. Bu bölmeyi de, bu panzitodu da kıvırarak, katlayarak böyle de bir daha geniş bir alan, daha yüksek hacimli eşyaları buraya koyuyor olabilirsiniz. Burası çok avantajlı, çok şey ve hızlıca açıp hızlıca koymak için. Diğer taraftan da bagajı da buradan elle manuel. Biraz ağır. Onun için çok kolay değil. İşte bagajı görüyorsun bu arada. Muhammed bir komodin almış. O da burada gördüğünüz gibi derinliği de gösterme açısından bayağı başarılı, iyi olmuş diye düşünüyorum. 775 litre hacminde bir bagajımız var. Ayrı bir bölmesi var. Önlen karışmasın diye aynı zamanda rahatlıkla ayrı bir yük taşıma bölmesi olarak yaparsanız. Ve diğer arka bagajın üçüncü opsiyonu ise şöyle bir bölümü var burada. Buraya da hızlı bir şekilde eşyalarınızı ya da daha güvenli olmasını istediğiniz, daha gizli olsun, bagajda gözükmesin dediğiniz eşyalarınızda yaklaşık 10 kilo ağırlığında 22 litre hacminde eşyalarınızı taşımaları da buraya koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok kullanışlı bir bagaj. 3 tane ayrı bölüm var. Cam açılıyor, bagaj açılıyor ve bagaj açıldıktan sonra böyle bir bölme var. Nasıl? Bayağı kullanışlı. Yani bu aracı ben özellikle diyorum, yolun bittiği yerleri seviyorsanız, doğal aktiviteleri, spor yapmayı, deniz kenarına gitmeyi, offroad yapmayı, ormana gitmeyi, ailece mangal yapmayı, yazın deniz kenarında aktivite yapanlar için de ideal bir araç. Sörfünü, kızağını, kayağını Her türlü malzemesini yaz olsun kış olsun rahatlıkla koyabilirsiniz. Üstte de yine ayrı bir bölme aparatla takılan da bagaj taşıma aparatlarını da koyuyor olabilirsiniz. Evet, hadi çok fazla lafı uzatmayalım arkadaşlar. Ben bu aracı çok beğeniyorum değil mi? Gerçekten siz de beğenirsiniz diye düşünüyorum. Gerçekten bir SUV gibi, yani bir SUV gibi bir hafif ticari araç değil mi arkadaşlar ya? Ben rahatlıkla 1-2 gündür kullandım. Hatta Muhammed'le, bende Tesla vardı. Tesla'yı Muhammed'e verdim. Ben bunu kullandım ve gerçekten de başarılı. Hem birinci köprüden rahat gittin, hem yüksekte gidiyorsun, hem konforlu. İçerisi çok geniş. Dediğim gibi bayağı iyi bir başarılı aks mesafesi var. İsterseniz içeri geçelim şimdi. Evet, merhaba arkadaşlar. Geldik Peugeot Rifter'ın arka bölmesine. Bayağı geniş. Böyle kapıyı kapıyorsunuz. Böyle oturuyoruz. Fakat tabii en büyük sıkıntı burada arkaların oturmayı, başlıkları çıkarmak lazım yukarı. Arkaya geldiğimizde biraz böyle dik askeri nizam bir arka bölme var. Çok rahat, ferah ama gerçekten bir aracın arkasına geçtiğinizde rahat oturmak istersiniz. Çok dik, koltuklar yatmıyor bu arka bölüm yüzünden, bu aparat yüzünden arkayı ayırdığı için böyle çok dik gitmek. Biraz ben rahat oturmanı, biraz daha hafif bir açıda olmasını isterim. Ama bu arada şaft tüneli yok. Şaft tüneli olmadığı için de elektrikli olmamasına rağmen gayet başarılı. 3 kişi bu araçta gayet başarılı gidebiliyor, oturulabilir diye düşünüyorum. Klasik Fransızların, Renault'dan da buna alışırız. Böyle bir seviyorlar onlar, böyle uçak tepsisi gibi açılan kapanılan böyle bir bölme var. Burada klimanın ufak bir kumandası var arkadaşlar. İki klima menfezi var. İki taraflı. Altta da USB girişi var. Geniş bir alan. Yukarısı da bayağı lebiderya. Burada ışıklar var. Ayrıca iki tane farklı ışık var. İki taraf için ayrı böyle şey yapan. Bir de burada da böyle açıyorsunuz. Bu normalde ortada bıraktığınız zaman kapı açılıp kapanınca yanıyor, sönüyor arkadaşlar. Diğer taraftan da böyle ortada da böyle bir cam. Cam da değil, bakalit, böyle plastik bir bakalitimsi bir bölme var. Buraya bakın, görüyorsunuz. Kocaman elinizi buradan da bakın böyle çıkabiliyor. Buralara da bir şeyler koyabilirsiniz. Özellikle çocuklar için eğlenceli olabilir ya da seyahatlerde için. Oldukça çok gözler ve bölümler var. Aracın içinde gerçekten dop dolu gözler var. Dediğim gibi tam bir aktivite aracı. Yani hobiniz varsa, bisiklete biniyorsanız, kano yapıyorsanız, sörf yapıyorsanız, offroad yapıyorsanız, piknik yapmayı seviyorsanız, ondan sonra yüzmeyi seviyorsanız, yeşilliklerde, ormanda, doğada vakit geçirmeyi seviyorsanız, doğa aktivitelerini seviyorsanız Peugeot Rifter sizin için ideal bir çözüm. Arkaya dedik, Bu bölüm yine çok başarılı buldum. Bu koltukları da yatırdığınız zaman yaklaşık 1,5 tona çıkıyor bagaj hacmi. Koltuklarda böyle baktı. Böyle yatırdığımız zaman da gördüğünüz üzere bayağı başarılı. Değil mi arkadaşlar? Siz nasıl buldunuz arka bölümü? Biraz dik tabii ama bu beni biraz irite etti. Bunu da sizden söyleyeyim. Raylı kapağı da böyle kapıyoruz ve gelelim öne doğru. Geldiğimizde öne de gerçekten bir uçak kokpiti gibi bir alandan bahsediyoruz. İki tane 10 inçlik sürücü gösterge paneli ve multimedya ekranı, bilgi ekranı da gayet başarılı, yeterli. Biliyorsunuz iCockpit denen son birkaç yıldır yeni Peugeot'un tasarım ve konsept anlayışı. iCockpit'te de direksiyon aşağıda gösterge panelini rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bunun yukarı aşağı derinliği de var. Yukarı aşağı da ayarlayabiliyorsunuz. Böyle keyifli bir sürüş sağlıyor size. Evet arkadaşlar, Peugeot Rifter'ın içerisindeyiz. GT modeli. Biliyorsunuz iki model demiştim. Dışarıda da bahsetmiştim. İki modelde satılıyor. Tek motor seçeneği ve iki şanzıman seçeneğiyle sizlerle buluşuyor. 1.265.000 liradan başlayan fiyatlarla ve bu Allure versiyonu, GT versiyonu ise 1.594.000 liradan başlıyor sevgili arkadaşlar. Evet, aracın içerisine geldik. iCockpit modelimiz burada, direksiyonu normal, derinlikli, ileri geri ve aşağı yukarı olarak ayarlayabiliyoruz. Sürücü gösterge paneli 10 inç karşımızda. Koltuk ayarları manuel, elektrikli değil. Bu tabi hafif bir ticari araç, elektrikli beklemeyin. Bazı ticari araçlarda olmasına rağmen koltuk ayarlarını yapıyoruz. Şöyle yüksek rahat bir pozisyon ayarladık ve şimdi sürüşe çıkıyor olalım. Bu arada anlatmak isterim. iToggle dediğimiz şanzıman kumandası, yani vites seçicisi de gayet başarılı buluyorum. Diğer Peugeot modellerinde de var. Dediğim gibi bu araç, bu hafif ticari ama SUV gibi dediğim benim hafif ticari araç İspanya'da üretiliyor. Unutmadan söylemeyi, Mahmut Hayırlıoğlu'nu YouTube'da takip etmeyi ve bizimle iletişimde olmayı lütfen unutmayınız. Çok mutlu oluruz, seviniriz ailemize katılmanızdan dolayı. Ayrı bir mutluluk duyarız. Bu da bizim için keyif ve mutluluk verir. Biliyorsunuz etkileşim, erişim önemlidir. Biz 35 yıldır bu işe gönül verdik, otomobil gazeteciliğine, çeşitli gazetelerde, dergilerde yayın yönetmenlikleri yaptık. Ve tabii ki şimdi de olmazsa olmazımız dijital platformda, YouTube'da ve Instagram'da sizlerle beraberiz. Bunu da söyleyeyim. Mahmut Hayırlıoğlu'nu takip etmeyi YouTube'da ve Instagram'da unutmayınız diye hatırlatmak istiyorum. Ve gelelim Peugeot Rifter'a. Şu an gerçekten Donanımı olsun, standartları olsun, konumu olsun, pozisyonu olsun, sürüş kabiliyetleri, depolama kabiliyetleri, modülerliği olsun. Gerçekten başarılı bir hafif ticari araç Rifter arkadaşlar. 1.5 Blue Diesel 4 silindirli motor bulunuyor. Bu aracın 130 beygir gücündeki bu motor 300 Nm tork üretiyor. Torku bayağı başarılı. Böyle de olunca da özellikle aracın kendi gücü, aracın kendi ağırlığı 1,5 ton. 1,5 ton olmasına rağmen de yaklaşık bagaj hacmi 775 litre hacminde yaklaşık 1-1,5-2 ton, daha 3 ton yük arka koltukları yatırdığınızda yük taşır diye düşünüyorum. İçine geldiğimizde dashboard'u o kadar başarılı ki bir hafif ticari araç olarak çok modüler, birçok gözleri var. Baktığınızda bu sağda bir göz, sağ altta torpido gözü, burada yine bir telefon eşya koyma gözü, burada bile bir göz var koymak için. Böyle telefonunuzu da koyabilirsiniz buraya ya da farklı bir şey, cüzdanınızı da koyabilirsiniz. Yanlarda da öyle, altlarda da neredeyse 20 litre hacminde küçük gözler var. Ortada ise burada böyle bir kullanışlı yine böyle 20-25 hatta 30 litre hacminde böyle modüler bir bölümler de var. Bunlar da gerçekten gayet başarılı. Bu iki kollu iCockpit direksiyonu ise altta. İlk başta bindiğimizde geçtiğimiz yıllarda ben alışamadım arkadaşlar önce. Çok yadsıdım da, çok yadırgadım da nasıl böyle bir şey. Ama daha sonra Peugeot'ları kullanmaya başladıkça, test yapmaya başladıkça açıkçası alıştım ve daha kolay, daha rahat, daha pratik geldi bana açıkçası. Trafikte tabii bu arada çekerken de dikkatli olmak lazım. Aracın görüş açısı o kadar güzel, o kadar geniş ki ön camın derinliğini görüyor musunuz? Yaklaşık neredeyse 70-80 santim derinliği var cama şuradan, multimedya ekranından. Diğer taraftan da GSR2 regülasyonuna standardında olduğu için de GSR2 regülasyonunda birçok güvenlik özelliği de kör nokta uyarı sistemi, şerit takip, benzer bir sürü sürüş güvenlik özellikleri ve sürüş asistanları da Peugeot Rifter'da da standart. Ben bu aracı gerçekten hani bu başlığı atarken SUV gibi hafif ticari derken de haksız olmadığımı siz de düşüneceksiniz. Bu aracı kullanırken ilk önce şey diye düşündüm. Ya hantaldır bu araç, hafif ticari de olsa ne kadar olsa, ama gerçekten böyle bir iki gün kullanınca inanın Tesla kullanıyorum bu hafta. Model Y'nin testini yapıyoruz. Ondan inip buna bindiğimde bile iki gün bile inanın hiç zorluk çekmedim ve kendimi Model Y'den, Tesla'dan daha rahat Bu arada tabii motor bilgilerinden bahsederken de maksimum hızının 181 km olduğunu da sizlere söylemek isterim. Bu araç için 181 km şehirler arası yolda İzmir otobanı gibi otobanlarda rahat edebilirsiniz. Aracın 0-100 hızlanmasını da söyleyeyim. Tabii bu bir hız aracı değil, bir hafif ticari bir araç ya da SUV gibi bir hafif bir ticari araç. Aynı bana göre bir rahatlıkla binek araç olarak da şehirde kullanabilirsiniz. 10.4 saniyede 0-100 hızlanması var. Bu aracın yakıt tüketimi de 100 kilometrede 6-6,5 litre arasında değişiyor. Bu da gayet başarılı. Şehir içinde özellikle ticarette bunu kullanacaksanız da bayağı gerçekten size fazla masraf çıkarmayacak bir araç olarak karşımıza çıkıyor oluyor. Dediğim gibi araçta şöyle bir sürüş modları var. Normalde baktığınız zaman bir normal mod ve eco mod. Buraya kadar her şey normal. Ama diğer tarafta kum modu, çamur modu ve kar modu da var. Yani bu araç aynı zamanda lastikleri taktığınızda bir offroader da olabiliyor. Çamurda, kumsalda çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tabii ki ona göre de lastikleriniz olması gerek. Normal yaz lastiği ya da 4 mevsim lastiğiyle biraz sıkıntı yaşarsınız diye düşünüyorum. Aracın sürüş pozisyonu gerçekten oldukça rahat. Hızlanması baksanıza olabildiğince, bak frene basın diye de beni uyarıyor. Bak bu da güzel. <laughs> Her otomobil böyle uyarmıyor. Hızlanması da güzel. Yani torku dediğim gibi 300 Nm bir torku var. Bu da gayet başarılı. Ses yalıtımına gelirsek de ses yalıtımı yeterli diyebilirim. Lastik sesi gelmiyor bu araçtan açıkçası. Diğer taraftan da lastik sesi gelmemesi önemli bir artı diye düşünüyorum. Yani sonuç olarak Peugeot Rifter çok yönlü, SUV tarzı olan, yeterli teknolojisi olan, modüler saklama bölümleri, yük ve eşya taşıma bölümleri, 775 litrelik bagaj hacmiyle gayet kullanışlı, performansıyla, sürüş dinamikleriyle, yerden olan yüksekliğiyle gerçekten hafif, gerçekten SUV gibi bir hafif ticari diyebiliriz arkadaşlar. Hem aile, hem iş, hem hobi kullanımı için de gayet başarılı. 1.265.000'den başlayan fiyatları da gayet mantıklı, erişilebilir. Artık zaten 1 milyondan aşağı otomobil kalmadı. 2025 yılında ise fiyatlara bakıyor olacağız. Neler göreceğiz <laughs> otomobil fiyatlarında, neler olacak, vergiler nasıl olacak da ayrıca görüyor olacağız. Bir videonun daha sonuna geldik. Mahmut Hayırlıoğlu'nu beni izlemeyi unutmayınız. Yorumlarınızı lütfen paylaşınız. Hangi otomobilin testini yapmamızı istiyorsanız bu konuda yorum ve fikirlerinizi de önerilerinizi de lütfen bizle paylaşınız. Görüşmek üzere efendim. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.